Kamera önünde göremedik ama kamera arkasında buluşmuş halde devam eden bir yapıları var. Siz set ortamında peki onların enerjilerini alıyorsunuz, nasıl hissediyorsunuz yani?
Ya vallahi ikisi de inanılmaz profesyoneller. İşin en başından beri ikisi de gayet kendi işini en iyi yapmaya odaklanan, kendi rollerine odaklanan, herkesle çok güzel diyalogları olan ama böyle profesyonel insanlar. Ben ikisiyle de çok iyi anlaşıyorum ve ikisinin de çok keyifli insanlar olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi yani sette hiçbir şekilde kimsenin kimseye verdiği hiçbir konuda bir rahatsızlık olmadığı için de gerçekten her gün şükrediyorum.
Yani aşklarını sette daha profesyonelce mi yaşıyorlar, öyle mi anlamalıyız?
Ya bu nasıl bir cümle, ben onu çok bilmiyorum ama bunu böyle bir şey demek nasıl yani böyle bir şey diyemem tabii ki. Ama şöyle hiçbir şekilde yani insanların ilişkilerinin yani onların da öyle çalışma ortamında o kadar hani işlerine odaklılar ki çoğu zaman hiç böyle bir şeyi fark etmiyorum bile ben yani şahsım adına. Zaten dediğim gibi sahnelerimiz de böyle yoğun, kalabalık ve uzun sürdüğü için işimizi güzelce yapıp evimize gitmek istiyoruz.
Sette aşk yok, set sonrası aşk var diyebilir miyiz o zaman?
Bilmem, belki de öyle. Ben set sonrası görmedim <laughs> onları ama dediğim gibi çok profesyoneller ve çok tatlı ikisi de.
Peki, çok teşekkür.